Şimdi kısa duaya geçiyoruz. Bir diğer hatırlatma, haftaya cumartesi biz Allah nasip ederse umre yolcusuyuz. Şimdiden haklarınızı lütfen helal ediniz inşallah. Helal etmiyor musunuz? Sizden de helal olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin şu heyecanını Rabbime Kabe'de arz edeceğim. Efendimiz'e arz edeceğim inşallah. Üzülmeyin, sizin yerinize zemzem de içerim, hurma da yerim ben inşallah. Amin. Subhane Rabbina aleyna ala vehhab. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mübâreken fîhî cezîlen cemîlen dâimen bidevâ mulkillah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Allahümme ya Rabbena vestur uyubena veşfi merdana verham mevtana ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Allah'ım günahların ayyuka çıktığı bir zamanda ümmetin seccadeyi unutup da cehenneme akın akın aktıkları bir gecede ya Rab seni unutmadık, günahkar bedenlerimizle huzuruna geldik, kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım evvela günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Kusurlarımızı mahveyle ya Rabbi. Hatalarımızı setreyle ya Rabbi. Bir İbrahim Aleyhisselam gibi aşkında yanmaya geldik, nasip eyle ya Rabbi. Bir İsmail Aleyhisselam gibi kurban olmaya geldik, kabul eyle ya Rabbi. Yusuf'unu kaybeden Yakup Aleyhisselam gibi kaybolan hayatlarımızı, tarumar olan hayatlarımızı, günahlarla yıkılan hayatlarımızı yeniden bulmaya geldik, nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım evvela gecemizi mübarek eyle ya Rabbi. Fethimizi kabul eyle ya Rabbi. Açılışımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Okunan ayat-ı beyinatları en iyi şekilde anlamayı nasip eyle. Anladıklarımızla amel etmeyi nasip eyle. Anladıklarımızı hayatımıza tatbik etmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu gece bu meclisten en güzel şekilde istifade etmiş bir şekilde, günahlardan dağılmış, alınmış bir şekilde dağılmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu akşam Mekke'nin fethini kutladık. Ya Rabbi bizler Mekke'nin fethini görmedik ama sen her şeyi elinde olan Erhamur Rahiminsin. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ buyuruyorsun. Yerlerde ve göklerde benim ordularım var buyuruyorsun. Allah'ım Mekke'nin fethini kutlayan şu Müslümanlara en kısa zamanda dünyanın İslam tarafından fethedildiği günleri bize göster ya Rabbi. Amerika'nın fethedildiğini göster ya Rabbi. İsrail'in yok olduğunu göster ya Rabbi. Allah'ım bugünün firavunu olan Çin'i yerle yeksan eyle ya Rabbi. Allah'ım en büyük güç bizdedir diyorlar. Ya Rabbi sen gücün sahibisin. Onların güçlerini iptal eyle ya Rabbi. Üzerlerine yağmurlar yağdır ya Rabbi. Ateşler Yağdır ya Rabbi. Allah'ım asıl gücün kuvvetin senin elinde olduğunu onlara tez zamanda göster ya Rabbel Alemin. Allah'ım Noel gecesinde ümmete uyanmak nasip eyle. Tövbe etmek nasip eyle. Aramızdaki günahkarlar yüzünden bizleri helak etme ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Allah'ım huzurunda açılan şu elleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere bir ömre sığmayacak büyük hizmetler, büyük işler becermeyi bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi toprağın altındaki ecdadı incitmekten bizleri muhafaza eyle. Allah'ım Çanakkale'deki ecdadımızın derdi değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu topraklarda kafirler gelmesin, onların bayrakları dalgalanmasın, onların kültürleri aramıza girmesin diye onlar şehit olmuşken bugün onların torunları maalesef Noel'leri kutluyor. Allah'ın Noel belasından kurtulduğumuz günleri bize göstermeden canımızı alma ya Rabbi. Ya Rabbi milli piyangodan bizleri halas eyle ya Rabbi. Allah'ım rızkın senden geldiği şuurunu ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün buraya gelen yüreklere namaz kılmayan varsa 5 vakit namaz aşkı nasip eyle. Hayası olmayanlara haya nasip eyle. Allah'ım bugün buraya gelen bedenlerden razı olmadan canlarımızı alma ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize son nefeste yardım eyle. Son nefese kadar dünyaya aldanmaktan muhafaza eyle. Ahiret adam olmayı nasip eyle. Meleklerin bile gıptayla seyredeceği insanlardan olmayı nasip eyle. Ya Rabbi cümlemize son nefes, en zor nefes olan o anda bizlere yardım eyle ya Rabbi. Cümlemize iman selameti nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım nice alimlerin kafir gitti, nice evliyanın imanını kaybettiği o anda elimizde Kur'an, göğsümüzde iman, ağzımızda kelime-i şehadet ki aşk ile buyurunuz. Eşhedü
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh
diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Şimdi kuvvetli ve amin Allah'ım bu geceyi günahlarla değil, zikirle, sohbetle, Mekke'nin fethiyle geçiren şu kullarına ve bizlere ölümlerin en güzeli olan, insanlığın gıptayla seyredeceği bir an olan secde anında sana kavuşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Secde anında ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım amin diyen kullarına şehadet nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün buraya gelen bedenleri narında yakma ya Rabbi. Allah'ım narımızı nura tebdil eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün buraya gelen Mekke'nin fethinde Hazreti Peygamber'i dinlerken gözyaşlarına boğulan şu kullarına bu gece yüreklerin fethedilmesi için rüyada Hazreti Muhammed'i görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle bizlerden dünya ahiret razı ol ya Rabbi. Allah'ım hasta kullarım var, dua isteyen kullarım var. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda, sevgili üstadımız, bizim yetişmemize vesile olan Mahmud Efendi Hazretlerimize ve daha nice Evliyaullah'a acilen şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Evliyaullah'ı sevmeyi nasip eyle. Onlara düşmanlıktan bizleri muhafaza eyle.
Ya Rabbi senin düşmanlarını sevmekten de bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünyanın muhtelif yerlerinde zulüm altında olan bir ümmet var. Allah'ım kan ağlayan bir Mescid-i Aksa var. Allah'ım Yemen'de açlıktan ölen, ölürken ümmeti yarın ahirette Allah'a şikayet edeceğim diyen yetimler var. Ya Rabbi Doğu Türkistan'da Müslümanlar zulüm altında. Allah'ım tez zamanda yardımını nasip eyle ya Rabbi. Nusretini yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hangi günahlardan dolayı bu belalar başımıza geldiyse tövbe etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Türkiye'mizi muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım biz Osmanlı ecdadının torunlarıyız. Ya Rabbi bu sancak buradan düştü. Yeniden buradan ayağa kaldırmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım 600 yıl boyunca dünyaya hükmeden Osmanlı ecdadımızın eski kuvvetini ve kudretini yeniden bizlere iade eyle ya Rabbi. Allah'ım sokakların müzik sesiyle değil Kur'an'la inlediği günleri bize göster ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi mescitleri, camileri, sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı vakitleri aynı bayram namazıymış gibi doldur taşır ya Rabbi Alemin. Ya Rabbi Türkiye üzerinde oynanan oyunları boşa çıkar ya Rabbi Alemin. Allah'ım bu topraklarda kimin gözü varsa gözünü çıkart ya Rabbi. Kimin kötü emelleri varsa kendi başlarını makus eyle. Ve ya Rabbi en önemlisi ülkeyi yıkmaktan daha büyük bela olan ehli sünnet vel cemaat düşmanlığı var. Ya Rabbi ehli bidatı rezil eyle ya Rabbi. Ehli küfrü rezil eyle ya Rabbi. Ehli sünnete yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım ehli sünnet için çalışan hocalarımızdan Cübbeli Hoca'ya, İhsan Hoca'ya, bütün hocalarımıza Allah'ım dünya ahiret yardımını eksik etme ya Rabbi. Ve ya Rabbi burada açılan şu derneği nice insanların hidayetine vesile olacak. Çocukların, büyüklerin Kur'an'la hemhal olacak. Ve ya Rabbi buradan cennet biletimizi almamıza sen vesile eyle ya Rabbi. Dualarımızı lütfen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle bizleri affetmeden buradan dağıtma ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve evladen saliha. Allahümme inna nes'eluke tevbeten nasuha. Allahümme inna nes'eluke kalben khâşi'a ve kalben selima. Allahümme inna nes'eluke lisanen zakira ve lisanen şakira. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna salatena ve siyamena ve şfi merdana ve erham mevtana. Hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti ve bu gece hürmetine ümmetin affı için buyurunuz.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Mekke'nin fethinde ümmetin yüreklerinin yeniden Noellerle değil, Diriliş Ertuğrul filmleriyle değil, Kur'an'la ve sünnetle yeniden dirilmesi için tekraren buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Son nefesimizin kolay olması, imanımızın muhafazası, şeytanın ve ordularının mağlup olması, bugünün firavunu olan Amerika'nın, İsrail'in ve Doğu Türkistan'da zulüm yapan Çin'e karşı yeniden Musa'ların çıkması ve Allah'ın yardımının gelmesi için son defa aşkıyla buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Bütün gönüllerinizdeki niyetlerin kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Evet kıymetli kardeşlerim, bizim felsefemiz üçtür. Namaz, niyaz ve boğaz. Namaz kılındı, niyaz yapıldı, şimdi boğaz var. Bir yarım saat 40 dakikalık bir boğaza geçiyoruz.
31 Aralık 2019 yılbaşı sohbeti.
Ondan sonra tesbih namazı var. Emrullah Hocam 15 dakikada kıldırdığını iddia ediyor. İnşallah tesbih namazı çok sevabı büyüktür. Efendimiz kılabilen her gün, kılamayan haftada bir, yapamayan ayda bir, yapamayan ay yılda bir, hiç kılamayan ömürde bir defa kılsın diyor. Hepinize tesbih namazına bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz, geceniz mübarek olsun.